Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere General Mobile G M sekiz Go ve Vestel T V yüz yirmi üç ekran Smart L E D T V'nin nasıl ekran yansıtıldığını göstereceğiz. İlk önce e, telefonumuzdan e, yayınla kısmına basılı tutuyoruz. Bu iki şeyde e, aktif ediyoruz. Ondan sonra e, genelde bu default'ta kalıyor ama biz keypad yapmak zorundayız. Şimdi beklemekteyiz. E, televizyonumuzu bağlayacağız. Televizyondan e, gördüğünüz gibi şu tuşa basmalıyız. Ondan sonra V R Display'e geliyoruz. Kendinden girdi arkadaşlar. Şu an televizyonumuz beklemeye geldi arkadaşlar. Şimdi telefonumuzdan bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Vestel T V e, kablosuz ekran çıktı. Hemen ona tıklayalım. Tamam diyoruz. Ondan sonra arkadaşlar şu an bağlanması gerekiyor. Bağlan bir dakika. Evet, bağlanıyor arkadaşlar. Bağlanıyor diyor. Gördüğünüz gibi televizyondan da böyle arkadaşlar. Ve arkadaşlar bağlandı. Ayarlar durdurdu diyecek. Ayarlara girmeyecek. Gördüğünüz gibi istersen azıcık daha yaklaşalım televizyona. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birazcık geç geliyor. O telefonla alakalı herhalde bildiğim kadarıyla. İşte görüyorsunuz. Bütün her şey geliyor. Bağlantıyı kesmek için ise arkadaşlar e, direktmen bu üste geliyoruz. Böyle e, ne ismi? Böyle kaydırıyoruz. Yayınla kısmına ba- bası tutuyoruz. Yayınlama diyecek bize. Uygulamayı kapat diyeceğiz. Olmadığı için e, üstüne basacağız bir kere. E, bağlantıyı kes diyor. Bağlantıyı kestiğimiz zaman gördüğünüz gibi televizyondan da bağlantı gitti. Televizyondan da çıkmak için ise e, ortaya basmamız, kanallar çıkacak. İstediğimiz kanala basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar çıktı. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. İyi günler.